Daha başlatmadan hareket etti. Aldık hayvanı. <laughs> Korkuyorum şu anda uzaktan çekmeye çalışıyorum. Şu an çok göstermeyeceğim çünkü bakın sizin gördüğünüz gibi kalkmaya çalışıyor. Çok yakınlaşamıyorum ya. Şuradan yakınlaştığım kadar yüzünü gösteriyorum.
Ya gerçekten çok oynuyor ya.
Evet. Öyle mıngır mıngır dans ediyor orada.
Ben de olabildiğince ağır gitmeye çalışıyorum.
Hmm. Ah! Ay!
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo çok oynuyor değil mi?
Çok oynuyor.
Bakayım.
Boynuzluyor arabayı.
Tövbe estağfurullah. Dur bakayım.
Ay <laughs> korktum. Şöyle şöyle dur.
Otur.
Ya dur.
Açma. O sizi görünce panik yapıyor bak. Görünmeyin çok.
Korkuyorum.
Yusra tamam mı?
Tamam.
Kim Yavuz Selim ne dedin demin?
Arkadaşlar o kadar kötü kalktı ki.
Arkadaşlar koyu, koç ayağa kalkınca Yavuz Selim panikledi öne doğru kaçtı İsrail'le beraber.
Yavuz'un zaten öndeydi ben ona kaçtım.
Sen mi öne kaçtın?
Evet.
O zaman bir dakika zaten öndeydi doğru söylüyorsun.
Hayvanın kafası artık oradan çıktı. Ben öne geçmiştim. Arkadaşlar indirdik.
Üstüme işediğini mi dersin? Üstüme e, e, esiri yaptığını mı dersin?
Evet.
Ha ne diyeyim yani? Ne diyeyim yani çok yoruldum ya.